Abi. Kendi kuşlarımı buna kırdım.
He ve sarı diyor.
Bu dişi 13-14 yaşında. Yumurtlamıyor böyle. Yumurtlatayım uğraşıyorum.
Yumurtlamıyor mu artık?
Yok.
Ay kızım. Uçurdun ne verdi bunu?
Uçurdum abi. Kızı, kızı.
Hmm.
Bunlara çalışıyorum şu an. Onu buraya karıştırma. Dışarı sal yakalarsın.
Yok yok tutuyorum abi.
Dışarı sal yakalarsın.
Salayım mı?
Sal.
Ay maşallah.
Bu da kızı, bu da kızı. Bir kızı daha orada bak yerde duruyor. Onu da uçurdum burada.
Senin kuşların ne güzelliği var bir ekstradan biliyor musun abi? Kuşların
Bunları daha şu an eşe atamadım. Yani çok geç ayırdım. Ölürler.
oyun stilini bilmiyorum da.
Ölürler.
Görmeden bir şey söylemek yanlış da.
Ben fişek fişek olmadığımı da istemiyorum kardeş.
Abi şeyleri de çok güzel. Ee, yapıları var ya böyle paça yapıları tertemiz.
Temiz.
Pırıl pırıl amına koyayım.
Tertemiz.
Bizimkiler bok. Niye söylemiyorsun?
Bak bu erkeğin dişisini öldürdüm. Oradaki dişiyi buna vuracağım kardeş.
Mehmet abi.
Ah maşallah.
Sen çubuktan kuş aldın mı birinden?
Yok abi.
Çubuğa hiç geldin mi?
Yok gelmem.
Emin misin?
Eminim.
Bak video çekiyorum. Götürdüğüm kuşlar taklatmazsa ifşa edeceğiz. Dursun abi. Bitirecek Facebook'ta.
Dursun abi.
Bize verdiği kuşlar taklatmıyor
Kaç yaşında?
Araplar da iddialı ama Dursun abi.
diyeceğiz.
Kuş, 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 kuş kadar seyis de önemli. Anlatabildim mi?
Önemli.
Bak hemen suçu seyis attı gördün değil mi?
Ha, yok. Biz altını veririz. Sen bilezik yapamazsan bizim suçumuz ne? Keriz bizden bu kadar kuşu besliyoruz, yem veriyoruz o kadar.
Ay maşallah.
Mehmet abi.
o neymiş abi versene bir.
Sen çubuktan kuş almadın öyle mi?
Yok abi almadım.
Emin misin?
Vallahi almadım.
Çubuğun girişinde Raşitoğlu galerinin karşısında iki katlı bir gece konuda.
O geçen verdiklerim onların bebeleri işte Akif.
Yok yok vallahi almadım.
Allah Allah. Ben seni orada mı gördüm?
Abi ben bak üç yerden kuş aldım.
Yaşlı o da yaşlı.
Kendi kuşlarım var zaten de.
Tohumlamıyor. Tohumlasın diye bir vereceğim.
Ben üç yerden kuş aldım.
He?
Niye dedim biliyor musun? O zaman ben benzetiyorum.
Tohumlamıyor bir vereceğim.
Bir yaran verecek.
Oğlum seni benzetiyor.
Şaka yapıyorum da yani tohumlamıyor diye.
İlhami'den bir çift beyaz aldım.
İyice kızdırıyorum kızdırıyorum dişiyi.
Ebedi'de.
He.
İki tane çöktüğünde tohum gelirse geliyor yoksa hep boş.
Kendi beyazlarımdan aldım. Birebir kümesin sattıklarından değil.
Sürekli sıkışıyor boş.
Kendimin aldım abi.
At.
Yaşlı, yaşlı moruklarını aldım abi.
O da yaşlı.
Kardeş.
Belki yavru vermez bilmiyorum.
Ertan, Ertan abi beyaz seviyorsun. Evet.
Vallahi
Tamam.
Abi Mehmet abi doğru söylüyor Dursun abi.
Bir de bir de bir şey diye
Hı?
Ne?
bir de bir şey diyeceğim bak be.
Ertan abi diyor da.
Bu sene çıkarsa ben sana bir çift vereceğim. Çıkmazsa vermem.
Ben de beyaz hastalığı var abi bilmiyorum.
Üç çift, üç çift beyaz eşledim bilmiyorum. Çıkarsa iyi bir şey ben sana vereyim.
Valla hacım şu anki bende be, bende elimdeki beyazlar nasıl biliyor musun hacım?
Tamam. Hı.
Standart yani böyle şu bende 70 metre 100 metre giden kuş falan yok abi. Benimki 15-20 metre 25 metre gidiyor abi.
Kardeş bunu zaten iyisi.
3-4 vuruyor abi.
İyisi zaten sen o milletin 70-80 metre gideninin sen onlar hikaye onlar.
O kadar iyisin.
Abi benim için en önemli şey ne biliyor musun hacım?
Sen ne yapacaksın?
Vallahi istersen iki tane vursun taklayı. Atım çok şöyle gitti abi. Attım atmaca gibi. Beni kalpten götürüyor.
He.
Atım olmadı mı abi bana. Hele ağır uçan kuş var ya. Nefret ederim.
İstersen 50 metre gitsin abi. Abi benim hoşuma
Met, metreye girdim mi o iş yok.
O iş.
5 metre ne yapacak?
Aynen.
Kardeş bunun iyisi 5-6 takla vurur.
Serkan hangisi taklatıyorsa
Az
20-25 metre vurur.
kamerada
az az
Güzel.
işaretle.
geri gel Akif abi.
Şöyle kavaktan biraz da uzaktan uzaktan kümesi.
Az geri gelin de şu insin şu. Daha yeni kalkıyor.
He?
Fazlası,
Şu daha yeni kalkıyor.
Aynen abi.
fazlasıyla uğraşma.
Kaçar maçar şimdi uğraştırmaz onu.
Onu sen dediğin sayfaların hepsini kapattım.
Damızlık o da.
E
Hiç uğraşma.
Böyle kanatlar tutuluyor diye şey yapıyorum.
zamanında tabii yaşaya yaşaya kapattın abi.
Aman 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 aman.
Ama ben işte hani uzun zaman bıraktık ya.
Hep ham.
Hani bırakınca
Ham
Sen kaç sene ara
tekrar
hepsi abi.
verdin?
Kışın yattı.
Abi nereden baksan 15 sene ara verdim.
Hepsi yattı abi. Hepsi kilolu. Yemi kısmaya başlamış.
Tamam abi şu anda sen aradığını bulamam.
Hepsi ham şu an.
Niye? 15 sene 20 sene önce pazardan gidiyordun kuş alıyordun o da oynuyordu.
Çek çek iniyor bak. Girecek şimdi. Dur.
Aynen iniyorduk pazara.
Atıyordun o da bir buçuk iki lira oynuyordu. Yok öyle bir şey. O devir gitti gitti. Kuşlar bozuldu.
Biraz da işte kıra kıra da oldu abi.
Tabii çok iç içe girdi o şey.
Çok kişi girdi oldu.
Yöreleri de çok karıştı. Adam Urfa'dan getirdi, kırdı.
Sivas, Kayseri, Kayseri, Ankara.
Sivas'ta kırdı. Aynı. Şimdi kelkit modası var. Irak'tan getirip kırıyorlar. O yüzden kuşları çözümlemek zor oldu artık yani.
Ben sana bir ben sana iyi bir beyaz göstereyim.
Yalnız şöyle ellerine ayaklarına bakıyorum. Özellikle birkaç tane gördüm böyle. Bak şu boz mesela. Boz yavru var ya.
Hmm.
Onun gibi böyle çok hoşuma giden.
Şu erken yavrusu.
Çok hoşuma giden kuşlar var.
Annesi de öbür tarafta. Kardeş bunlar hep nefeslendireceğiz.
Şu ne mesela bu dumanı
Yavru mu?
Hı.
O da aynı benim kuşlardan kardeş. Bir büyüğü havada.
Hı.
Bir tanesi de gitti yağmurda. Nereye gelecek bilmiyorum da bekliyoruz bakalım.
Sana şimdi bunlar benim kuşlarım tamam mı?
Sende de Arap hastalığı var öyle.
Ben arap hastasıyım kardeş. Şimdi sana ben beyaz göstereceğim. Kolay gelsin.
Ha ya bir dakika ben sana benim kuşumu birkaç oyunu göstereyim sana. Bir dakika benim YouTube'da var.
Akif abi bak kümes bu bak.
Evet.
İyi kümes yapmışsın abi.
Aa yaptı ellerine sağlık.
Logo da iyi olmuş. Kartal Şahin iyice alsın diye.
<laughs> İlk onu sokak sanatçısı çizdi. Şey yapamadık.
Ya benim kuşlarım var abi.
Hatırladın mı?
Hmm. Sezona hazırlık.
Hmm. Araba kimin abi? Araba değil mi bu?
Şey, bunu onu.
Ne mi?
Hı. Bak kümesi getirdiğimiz gün bak. Kümesimiz geldi çok şükür.
Fırından mı getirdin abi?
Birinci ne? La kocaman yaptık ben biliyor musun?
Oo.
Ah içine bak.
70 milyara mı mal olur şimdi?
Kim yalan 70'i bulur. Ge
İnşallah yengem görüyordur onun fiyatlarını ne biliyordur.
Aman kardeş dur lan. <laughs> Bak bir de şu kuşu unutmam hiç. Bak. Bak kardeş burada tam 22 seferi var.
Şurada ne var Erdinç abi? Kümeste?
Başta oraya baktın ya.
Bakmadık ki oraya.
Buraya açtım geçti.
Ya açmadım burayı. He. Bunlara damızlık.
Alırım.
Burada yavru var bayağı.
Ha bunlar önceden attığım bir 4-5 yavru var burada.
Benim halim bu. Ben televizyonlukta değilim. Kendi halimde küçük bir esnafım tamam mı?
Ya maşallah ne güzel iş.
Ha şurada böyle
Bunlar karışır da ayırmak da mesele.
Nasıl?
Kuş tabii.
He.
Böyle tulumumu giyiyorum çalışıyorum.
Uğraştırır ayrılır da.
Anladın mı? Şu da bizim birader böyle bu işi ne yapıyorlar görüyorsun. Kendi yapar döve. Adam çelikten döve döve yapıyor.
Helal olsun ya ne güzel işte.
Telefonda kuş uçuruyorsunuz ya.
Yok telefon.
Yok hacım birkaç kuş gösterecektim aslında ben de o şu
He?
Yeni kayboluyor.
anda o gösteriyor.
O yüzden biraz
Tabii bizim internet
Bak sen dün mesela bana bir şey demiş olsaydın.
Senin hattın ne abi?
uçurma merakında değilim.
Turkcell abi.
Allah Allah niye çekmiyor ki?
Vallahi bilmiyorum abi bir bir bak abi bir çekiyor.
İki kanat kanada geldi daha bekle dur burada. Bir tane de kalktı kayboldu büyük ihtimal yere düştü.
Ha kardeş bu beyazları besliyorum bak. Bunu ben izledim aldım. Kendim kapımda da uçurdum.
Bekle dediğim gibi uçur.
Hı.
Hani hazır bildiklerimi veriyorum. Bunların içinde bilmediklerim var. Yani denemeler var. Anladın mı? Mesela şu yeni geldi dedim bir yerden geldi.
Çok güzel.
Şu yeni geldi.
Bu beyazlar oynuyor.
Bildiklerimden vereyim.
Çok güzel abi.
Bak şurada iyi kuşçular bak. Az çok gördüklerimi vereyim ki bizi yanıltmasın. Anladın mı?
Ne olacak? Tabii doğru söylüyor.
Yedi takla tamam.
Abi doğru söylüyor. Ne diyeyim?
İn lan in hadi.
Bu oyunsuz daha yeni başlıyor.
Erdinç yavru geldi mi abi?
Gelmedi zaten.
Yine mi yavru yok?
Yine tam sizin o yanına bekliyor.
Bulutta gitti ya.
Tarla yatmıştır.
Çok yüksekte gitti ya.
Yok ya.
O da sıktaydı. Bugün bir dürtek dedik. Hava biraz güzelleşti diye. Gelmez daha ya.
Havanın bugün ne olduğu belli değil ya.
Evet. Uçacak bir kuş değil. 5 dakika 10 dakika anca uçuyor.
Bak şurada benim kuşlar var.
Yükselince.
Onu abi tam hazırlan. Abi yemin ediyorum sana hayatımda böyle bir yavru. Ha şimdi şeyden ben kuş şurada. 12 13 takla vuran kuş az atar.
Gül öbürleri.
Değil mi?
Bunlardan aynı Aynı
Böyle derler. Soyu aynı değil mi?
Sana yemin ediyorum 28 sefer mi
kuşlardan çıkma kardeş. Gösterdim ya biraz önce anneyi.
Doğru.
Abi o takla sayısıyla zaten girse yarışa tam kupaya yazıldık.
Anneyi aldım şu koyduğun tarafa vurdum. Önce maviler çıktı bak. Şu mavi benekli bilmem ne önce bak şu kovalıyor bak o da onlardan bak tül dediğim.
Atmaca götürdü abi.
Ya 28 takla şimdi şöyle kupada çok taklalı kuş puan toplayamıyor ki.
He, onlardan da onlar çıktı şu an. Mesela şu erkek
Yok puan her, her takla puan.
Yok abi toplayamıyor olur mu?
buradaki dişinin yavru. Mesela o tül dediğim.
Her tak, bak takla bir puan. Girdiği 5 puan. Adam geliyor 10, 10 metre 15 metre 3 taklalı kuş uçuruyor.
Geçen sene hep maviydi. Şöyleydi yani öyle anla.
Dönüyor dönüyor giriyor 5 puan.
Bu sene hep ona döndüydü.
He.
Senin kuşun bir
Şimdi bunların altından da
Doğru.
puan alıyor.
yine mavi
Doğru.
Anladın mı?
gelecek.
Ha, bana zevk versin ya.
Ha
Gelir hemen
He, yani başka bir şey yok yani.
biz seyir kuşu besliyoruz abi. Biz keyfimize besliyoruz.
Aynen abi doğru söylüyorsun.
Kan aynı.
Bizim için kupa falan önemli değil.
Abi yoksa o, onu yaptıktan sonra yapmasın daha iyi ya.
Tabii.
Onunla eş mi tuttu yani?
Eş tutmuş abi peşinde gezip duruyor.
Vallahi çok da güzel olmuş.
Ayırma onları.
O erkeği sevmiyorum diye e, attıydım şu oraya başkasından eş alsın diye. Dişi de başkasına pas vermiyor hiç. Ben de geri koydum buraya.
O benim kestiğim erkek değil mi?
Değil. Senin kesin erkek dumanlı kilo şu kardeş.
Şu.
Bir tane daha kestiydim.
Yok.
Ha onu şeye verdik değil mi? Perçemliği. A'ya hediye ettiydim.
Beyazlar nasıl hacı? Beyazlar. Bunda bir kırgınlık mı var?
Onun ne olduğunu daha çözemedim kardeş. Uçuramadım. O tek aldığım yavru onun da bu annesine akalt oldu. Öyle anla. Kanat kuyruğu makasla dedim öyle düzeliyor. Ama öbürünü az çok biliyorum.
O nasıl?
Takla biraz ağır. Açarsan iyi gidiyorlar kardeş. Götüsün hakim.